Yeah,
Ve şimdi gerçek yuvasında.
Yeah.
Çağlar Söyüncü artık Kadıköy'de.
Never not, never under y'all, never ever, I'm forever on. Check my rep and all, check my repertoire, don't check me now. Unless it's checks involved, I've been feeling like I'm next to God. Next to next to God, next to next to God. Never
Uzun bir aradan sonra ülkeme döndüğüm için gerçekten çok mutluyum. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne geldiğim için de ekstradan mutluyum. Hedefleri belli olan bir kulüp her zaman. Benim de hedeflerim olan bir futbolcuyum. Burada zaten kesiştiğimizin buraya gelmemdeki en büyük faktörün bu olduğunu söyleyebilirim. Bugünden itibaren de Fenerbahçe futbolcusu oldum. Sezon sonuna kadar güzel bir süreç geçirip şampiyon oluruz.
From pushing tapes to glowing up around the map now. Real hot summer, keep my cool, I never act out. Hey, yes indeed. Recognize what you want might not be what you need. Won't take control of me, but I got mouths to feed. Hustle smart, not hard, I still get it by any means. Please. Never not, never under y'all, never ever, I'm forever on. Check my rep and all, check my repertoire, don't check me now. Unless it's checks involved, I've been feeling like I'm next to God. Next to next to God, next to next to God. Never not, never under y'all, never ever, I'm forever on. Check my rep and all, check my repertoire, don't check me now. Unless it's